Evet, şehit kardeşleri geliyor. 2873. Birleşsin. Her şey. Şehitler için. Ay! Evet, şehit kardeşleri geliyor. 2873. Birleşsin. Her şey. Şehitler için. Ay!
Milletiyle, devletiyle o gün zaferi kutlayacak. Karabağ zaferini, 30 yıldır işgal edilen toprakların yeniden kazanılmasını kutlayacak ve şu an Milli Savunma Bakanlığı'nın milli ve yerli insansız hava araçlarını da görüyoruz. Diğer taraftan Azerbaycan ordusuna ait insansız hava araçlarını da görüyoruz. Askeri geçit töreni şu an bu bir prova tabii, 10 Aralık öncesi son provalar gerçekleşiyor. Başkent Bakü'nün en büyük meydanlarından birindeyiz. Bağımsızlık Meydanı'ndayız ve karşıdaki binada da görüyorsunuz 8 Kasım Zafer Günü ilan edilmişti. İlk etapta 10 Kasım'da ama Mustafa Kemal Atatürk'ün anım günü olması dolayısıyla Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı bu tarihi 8 Kasım olarak belirlemişti ve her yıl 8 Kasım'da da kutlanacak. İşte bir bayraktar yine gördüğünüz gibi Milli savunma sanayimizin gurur kaynaklarından Bayraktar'ı görüyorsunuz. Yine Roketsan'a ait roketleriyle birlikte Bayraktar TB2'ler de geçiyor şu anda. Ekranlarınıza geliyor ve o günde harekatta çok büyük önemli görevler icra etmişti. Ve yine geçit gününde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile birlikte burada yine geçecekler. Azerbaycan ordusu adeta bir gövde gösterisi yapıyor şu anda. Gördüğünüz gibi hava kuvvetlerine bağlı unsurlar geçiyor şu anda ve arkadan da yine kara kuvvetlerine bağlı unsurların gelişini görüyoruz. Burada Muhteşem bir gün olacak, tarihi bir gün olacak. En son 2 yıl önce 2018'de Azerbaycan Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlanmıştı bu meydanda. İlk kez yine Cumhurbaşkanı Erdoğan da burada o askeri geçit törenine bizzat katılmıştı, iştirak etmişti. İlk kez diyorum çünkü ilk kez Azerbaycan ordusu dışında bir silahlı kuvvetlere bağlı askerler de o gün burada bu yine meydanda geçit törenine katılmıştı. Bu sefer ikinci kez olacak. Yine Türk ordusundan da birliklerin de geçmesini bekliyoruz. Özel kuvvetlerin, belki de barış gücünde görev alacak askerler, bilemiyoruz ama Azerbaycan ordusunun şu anda gördüğünüz gibi yine kara destek unsurları, ateş destek unsurları da geçiyor. Adeta gövde gösterisi olacak. 44 günde topraklarının %20'sini işgalden kurtarmıştı Azerbaycan ordusu. Tarihe geçen 44 günlük savaş olarak geçmişti. Vatan Muharebesi diyorlardı. Muharebesi ve işte o savaşın artık kutlamaları olacak. Zafer kutlamaları olacak. Azerbaycan bundan sonra her 8 Kasım'da Şuşa'nın da kurtulduğu o günde zafer gününü kutlayacak ve 10 Aralık'ta da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla önemli bir burada geçit töreni düzenlenecek ve o törenin de artık son provaları yapılıyor başkent Bakü'de.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.